2014'te EDİRNE olarak Türkiye'nin en büyük kara sınır kapısına, hatta dünyanın ikinci büyük kara sınır kapısına sahip bir kent olarak 2 milyon olan turizm sayımızı, turist sayımızı TÜRSAB'la beraber bugün geldiğimiz noktada yaklaşık 6 milyona çıkardık. Çok mu bir şeyler yaptık? Evet, çok şeyler yaptık. Çok doğru örnekleri aldık. Doğru insanlarla yürüdük. Doğru projeler yaptık ve her zaman yapmaya da devam edeceğiz. EDİRNE dışarıdan pek fark edilmese de 6 milyona yaklaşan turistiyle adeta yeni bir paradigmaya, yeni bir yöne doğru koşar adımlarla gidiyor. Kuşkusuz Türkiye turizminin başkenti olan Antalya farklı bir alan. Ama Edirne'de tarihi, dokusu, Osmanlı İmparatorluğu'na 92 yıl başkentlik yapmış olması, halen halihazırda günümüzde Balkanların başkenti özelliğini korumasıyla her zaman turizme ve turizm yatırımlarına açık bir kent. Bugün burada olmaktan son derece mutluyuz çünkü biliyoruz ki İzmir ne yaparsa güzel yapar. İzmirliler ne yaparlarsa gerçekten hakkını vererek yaparlar. Bugün de İzmir Ticaret Odamızın, Büyükşehir Belediye'mizin, İZFAŞ'ın katkılarıyla, TÜRSAB'ın katkılarıyla yine olağanüstü güzel bir fuardayız. Bu bağlamda İzmir'i bir fuar kenti, diğer özelliklerin yanında bir fuar kenti yapan tüm paydaşları, tüm yöneticileri bir kez daha yürekten kutluyorum. Geçtiğimiz yıl onur konuğu olarak katıldığımız Kurtuluşumuzun 100. yılında Kurtuluş'un sembol şehri, bayrak şehri İzmir'de bulunmaktan son derece mutluyuz. Tüm Edirne'nin, Gavur Edirne'nin Gavur İzmir'e selamlarını, saygılarını getirdim. Kurtuluş'un kenti İzmir'de olmamız hasebiyle de Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Belkahve'den bize baktığını biliyor, hissediyorum. Bu bağlamda Türkiye Cumhuriyeti'nin sade bir yurttaşı olarak, sade bir vatandaşı olarak son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Bir kız babasıyım ve 6 yaşında kız çocukları sadece anaokuluna gitmeli. Hepinize saygılar sunuyorum.